İktidarı yermiyorum. Kendi partimi övmüyorum. Propaganda yapmıyorum. Bir soru soruyorum. Çok şey öğrendim sizden. İşler nasıl?
İşler durgun başkanım biliyorsun.
Ve önerilerde bulunuyorsunuz kardeşim.
Evet.
O önerileri ben kamuoyuna mal ediyorum. Arkada milletvekili arkadaşlarımız da şey yapıyor. Meclis gündemine getiriyor. Sizi özne yapabilmek, sizin derdinizi anlayabilmek için. Şimdi mesela şöyle diyordunuz, gene aynı mı? Bunların maliyetleri yükseliyor.
Yükseliyor evet. Dükkan kiraları yüksek. Senelik 50 bin lira kiramız var.
Hah, anlat.
Çıkartamadık yani 2 yıldır çıkartamıyoruz. Pandemiden dolayı satış cepten gidiyor.
Yani cepten gidiyor.
Yani destek yola verdikleri destek 3 bin lira. Kime yetecek?
Kaç kişi çalışıyor burada?
5 kişi çalışıyor.
Hala.
Evet, 5 kişi çalışıyor başkanım vallahi.
Hepsi şey, maaşlı.
Hepsi maaşla.
Nasıl verebiliyorsunuz?
Ya kimine verebiliyoruz, kimine veremiyoruz. Yarı yarıya veriyoruz. Yani çocuklar da idare ses etmiyorlar. Geçinme derdiyle öyle uğraşıyoruz vallahi başkanım.
Kira burası.
Kira evet kira.
Mesela stopajların %10'a düşmesini söyleyen sizsiniz. Sizden de %100'üne dediniz siz bana ama biz söyleye söyleye stopajı düşürdüler %10'a. Meclis artı biz şeyde grup konuşmalarında.
Evet, evet takip ediyoruz evet.
Evet.
Takip ediyoruz da yine düşüş yok yani. 80 lira, 80 lira mal alıyoruz 150 liraya. Yani nerede
Üzerine biraz kar koyduğun zaman iş gidiyor gümbürtüye.
yumurta yine bizim Kırıkhan biraz çiftçi halkı, fakir halkı biliyorsunuz. Yani söylememize gerek yok.
Soğan döktüler gelirken.
Milletvekilimiz bizi bilir. Yani durumlarımız kritik yani. Ayakta direnmeye çalışıyoruz.
Ne yapılmalı?
Vallahi başkanım yani önerimiz yani biraz düşüşler yani bu vergilerin düşmesi, yani stopajların düşmesi, ÖTV'lerin düşmesi.
Önerin ne? Evet. Not alıyorsunuz değil mi? Evet.
Yani bunların yapılmasını isteriz başkanım sizden. İnşallah da iktidara gelirseniz de zaten siz de göreceğiz. Milletvekilimiz zaten, eski milletvekilimiz zaten. Tanıyoruz kendini, evet. 3-4 dönem üst üste milletvekilimiz yaptı. Biz kendiden memnunuz. Ama şu anki 2 yıldır kritik durumlarımız. Öyle başkanım.
Hayırlı bol kazanç kardeşim.
Sağ olasın başkanım, Allah razı olsun.
Hayırlı bol kazanç.
Allah razı olsun.
İşler nasıl kardeşim?
İşlerimiz iyi Allah'a şükür.
Çok şükür. Buradan kaç kişi geçiniyor?
Buradan iki kişi geçiniyor.
İki aile geçiniyor.
Evet.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Alım gücü nasıl Hatay'da, Kırıkhan'da?
Yani şu an yani pandemi süreci girdi gireli vatandaşımız biraz altına yönelmeye başladı. Kara gün dostu olduğu için altın.
Anladım, anladım.
Ama insanların durumu yani pandemi hemen açılsa düğünlerimiz başlayacak.
Evet.
İşlerimiz de yani bunu daha iyisi olacak ama şu süreçte insanlar yatırım yapıyor yani.
Evet, daha iyi olacak. Evet.
Ne için?
Anladım.
Takı biraz gevşek ama yatırım için alıyor.
Anladım.
Yani vatandaşımız genelde altın alıyor.
Anladım.
Şu an ben buranın fahri olarak dernek başkanıyım. Arkadaşlarımızla görüşüyoruz. Başkan diyorlar şu an işlerimiz normal, iyi.
Çok iyi.
Ha kötü değil ama
Daha da iyi olur tabii, o ayrı.
hükümetimiz bir 17 gün kapattı ama Telafisi oldu. Nasıl telafisi oldu? Açıldıktan sonra yani o 17 günlük işi bir hafta içerisinde sağlamış olduk, yani yaptık.
Çok iyi.
Çok şükür yani iyi şu an işlerimiz.
Çok iyi.
Yani komşularla görüşüyoruz.
Çok iyi.
Komşularımız da şu an gayet iyi.
Kuyumcu sektörü iyi. Peki diğer sektörler nasıl?
Bence onlar da iyi. Çünkü bize alışverişe gelenlerden konuşuyoruz.
Ne giyim satan, onu satan. Anladım. İyi.
Yani şu an gayet iyi deniyor.
İyi. Hadi bakalım. Hayır.
Şikayet yok.
Yok.
Şehrimize hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Sağ olun. Hayırlı bol kazanç diliyorum.
Allah senden razı olsun.
Sağ ol kardeşim.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Bir mukavele.
Sağ ol.
Sıkıntı yok abi. Yan dükkana gir diyorum bak.
Abi sen kimsin?
Gir gir.
Bunu niye sen bu söyleyen kim?
Ben kimse değilim abi.
Abi kimsin? Görevin ne abi?
Geç abi.
Vazifen ne?
Geç. Bir sonraki.
Abi görevin ne? Vazifen ne?
Abi çok kalabalık. Basın almayın daha fazla. Bir sonraki dükkana.
Estağfurullah. Sağ olun. Allah razı olsun.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. İşler nasıl?
İşlerimiz can üzeri gidiyoruz efendim.
Ne üzere?
Can üzeri.
Jant üzeri.
Evet.
O tekerlek bitti. Jantın üzerinden gidiyorsunuz.
Tekerlek bitti, can üzeri efendim.
Anladım. Peki kaç kişi çalışıyor burada?
Hanımefendi biraz geri. 3 kişi.
3 kişi.
Evet.
Geçindiriyor mu burası?
Şu anda değil. Şu anda zaten 20 gün, 25 gün hep kapalı, kapalı, cumartesi, pazar kapalı. Yani işlerimiz bayağı durgun efendim.
Siftah yaptınız mı?
Sabahleyin yaptım.
Mesela şimdi sizin çok şunlar hariç daha ziyade daha küçük miktarda şeyler satıyorsunuz.
Evet. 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 Evet efendim.
Buradan mı alışveriş, oradan mı alışveriş?
Buradan alışveriş oluyor. <laughs> Yukarılardan olmuyor.
Şunu sordum.
Evet, evet.
Birbirimizi anladık.
Doğru söylüyorsun, evet.
Ne kadar mal vardır burada? Aşağı yukarı.
Aşağı yukarı 200 civarında.
Kredi borcunuz var mı?
Yok, ben krediyle çalışmıyorum.
O ne? Oradan kurtarmışsınız.
Benim şeyim orada yazar. Evet, levhamı gördünüz mü?
Evet, evet.
Evet.
Aa.
Başkanım da bilir orada beni.
Evet, evet, anladım, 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 anladık kardeşim.
Kırıkhan ilçe başkanımız. Evet. Evet.
Hayırlı bol kazanç.
Teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Çok memnun olduk.
Başkanım, ankem sizi ağlayarak bekliyordu.
Kardeşim.
Başkanım.
Ben avukat Asena Çekilmez.
Merhaba, nasılsınız? Merhaba, nasılsınız?
Kalp hastası.
Estağfurullah, geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun. Öpüyorum sizi, sağlık diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Şu kardeşimizin de
Başkanım bir dakika, ben Osmaniye'de geldim.
Evet, evet, esasında Ah canım benim.
Benim hanımımın babası Kore Harbi'nde şehit.
Ha.
Benim dedem Rusya'da şehit.
İsimlerden inan tanıyamadım. Hoş geldiniz.
%55 engelliyim, 610 lira maaşım var.
He, evet.
Kartlarım cebimde.
Yanlış
17 yıldan beri çocuklarım Kıbrıs'ta çalışır ön izinle. Vatandaş olamadılar. Türkiye'de 20 gün giren adam vatandaş oluyor. Bu kadar bu memleket ucuz mu başkanım?
20 günlük dışarıda gelen adam vatandaştır. Doğru mu? Bu vatan bu kadar ucuz mu? Ben 610 liraya geçiriyorum başkanım.
Nasıl geçiniyorsunuz?
Gel bana sor.
Geçinemezsin ki. Evin kira mı?
Yok yani ekmek parası
Bunu mecliste dile getirmenizi istiyorum.
Tamam. 610 o imkansız ya.
değil mi? İmkansız ya.
Engelli maaşım. İki odada evim var. 66 yaşındayım, 65 yaşında hanımım. Hanımım da rahatsız, ben de astım hastasıyım. Bu kadar bu memleket ucuz mu? Bu memleket nasıl kurtulmuş bilen var mı o Ankara'da?
Bak Rusya'da şehit.
Evet, hanımımın babası şehit, dedesi.
Evet.
Benim dedem de Rusya'da gelmedi.
Şehit, evet.
Ben de bu haldeyim, dikili taşım yok. 610 lira maaşım. Size danışıyorum. Böyle bir şey var mı dünyada?
Yok. Bir devlet, bir iktidar yani vatandaşının aç kalmamasını, açıkta kalmamasını sağlamakla mükellef.
Teşekkür ediyorum. Beni dinlediğin için minnettarım size.
Hayır, mükelleftir. Şimdi bunu ben konuşacağım.
Ha, durum bu.
Öyle bir şey olur mu ya?
Hiç yalan yok.
Ha, niye yalan olsun?
Adam geliyor, bir sene 6 ay duruyor vatandaş. 17 yıldan beri ön izinli çocuklarım çalışıyor. Kıbrıs Mağusa'da vallahi billahi vatandaş olamıyorlar. Nedir? Türkiye, Türksün diye. O kimlikte kırmızı bayrak var diye.
Vay be.
Çok memnun olduk.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Sen bir
Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar sakin olun. Arkadaşlar.
Bir adım daha öne çık. Bir adım öne çık. Çık abi, bir adım öne çık.
Şey yok.
Biraz geri yaz. Biraz öne alabilir miyiz? Araç ancak açılıyor. Biraz.
Arabaya binerken çek. Gel ben seni çek.
Başkanlarımız abi az geri, az geri,
Geri bak, geri bak. Arabaya binelim, geri biraz.
Şöyle abi.
Başkanım. Su için başkanım.